Derken Kenan'dan 500 milyar. Bir sonraki maçta 3 gole 5'li bomba. Vay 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 vay. Abi maç sonu kapayacaktım roketi de challenge var. Kapatamayacağız. Derken Kenan'dan 50 milyar daha geliyor. İki maç için geçerli bir challenge. İyi oldu iki maç olması. Çünkü 3S geldi bak. 3S'te 3 gol sıkıntı. Kesene bereket olsun. Birebir. Ah lan. Dive'ladı. İğrenç bir maç oluyor abi. Boom. Nice. İğrenç bir şuttu, fark ettiniz mi kalenin ortasına? 2 ve 2 de yaparız ya. İnşallah diyelim. İnşallah. He he he. Sü. Yapacak bir şey yok. Gece herhangi bir maçta 3 gol gelirse 5'li bomba. FIFA'da geçerli mi peki? FIFA'da şöyle bir Allah. FIFA'da tak. Şu an rezil bir rotasyonum var. Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Tiplere bak ya. Boom. Boom'a bak. Rakibin kucağına. Ben ne oynuyorum şu an ya. Kurtarın beni bu lobiden. Çekil gerizekalı aptal herif, çekil. DCV. Beni salın bu. Çıkartın beni bu lobiden, çıkartın acil. Acil çıkartın ya. FF de vermiyorlar. Yalanlara bak. Lan gol olsun bari. Puh. O kadar yalan üstüne. Great pass kardeşim. Great control bro. Yine 3 ve 3. Ben çıkamayacağım galiba roketten bugün ha. Öyle bir şey mi yaşanacak? No DCV. Hayır ya. Hayır ya.
Ah lan, az kalsın çalıyordum golü. Yakındı. FIFA'sız gece olmaz. Playoff oynamamız lazım. VL'nin. 10 maç. Koskoca 10 maçımız var. Bam. Girmedi. Lan. Bak birbirlerini bumplıyorlar ya. Bam. Let's go. Let's go dostum. Let's go. Ya CZM niye FF veriyorsunuz? Challenge var, challenge. Challenge var. Bir gol daha atmam lazım ya. Ya FF verdiler oğlum ya. Bana yazıyor. Utan şuna bir 10 dakika hava aldırsanıza ya. Şuna bir 10 dakika hava aldırın ya. Rezalet. Derken Neptün'den üçlü bomba, çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket olsun. Eyvallah desteğin için. Güzel goldü değer ha. Allah güzel goldü. Şakasız, no joke by the way bu arada. Şekli şemali. Güzel goldü dostum. What a control man. Batu Prime ile 10. ay. Kilim. Hoş geldin. Kesene bereket. Dostum kesiyordum orayı ama sağ olsun. Çok ters kaldı. Kalmamış. Yalan söyledim. Herkesi çalımladı. Takım arkadaşı dahil. Boost'un Rezinax ne yapıyor oğlum, bizim sahada geziyor. Boostları falan topluyor. Hıkı. Yetmedi. Pıt. Aa.
I get it dostum, I get it. Bam. Let's go. Let's go. Atamadık ama attırdık en azından. Al bakalım. Biraz erken aldın reseti ama. Yapar mı? Tak. Aynen öyle. Güzel pas, güzel pas. Hoş geldin Flexi. Let's go. FF vermeyin. Bak kafa atarım size bak. Sakın. Bir gol daha atayım öyle. Ne yapıyorsun manyak? In dribble sensin, tamam. Çaldım be. Let's go. Kısmetimizeymiş yani. Ah lan. Derken. Yuh. Onlu bomba geldi. Beşli dedi, onlu attı. Eyvallah Kenan. Kesene bereket olsun. Çok sağ ol desteklerin için. Ha? Pinç geliyor. Bam. Yetişti. Nice. Tak onlu. Oh. Challenge'ımızı da rahatlıkla tamamladığımıza göre.